Akdeniz Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği Şubat ayı geleneksel öğle yemeği Rixos Downtown Hotel'de gerçekleştirildi.
Çok mutluyum. Bu işi de yaptığım için huzurluyum.
Antalya Valisi Hulusi Şahin, TÜROFED Başkanı Erkan Yağcı ve AKTOB üyelerinin katıldığı yemeğin açılış konuşmasını AKTOB Başkanı Kaan Kavaloğlu yaptı.
Konuşmama başlamadan önce e, bir teşekkür borçlu olduğumuzu düşünüyorum turizm sektörü olarak. Sayın Valim sizin nezdinizde, e, şu anda aramızda yok ama Emniyet Müdürümüze, Sayın Jandarma Komutanımıza, Başsavcımıza özellikle turizmin ihtiyacı olan huzur ortamını sağladığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Dirayet. Bence biz turizmcileri ifade edebilecek en güzel kelimelerden bir tanesi dirayet. Hep birlikte bu dirayetle Türkiye turizminin belirli bir noktaya gelmesinde, bununla ilgili sivil toplum kuruluşlarının üzerine düşen görevlerin hep birlikte yerine getirilmesinde çok ciddi bir emek harcıyoruz. Burada özellikle eski başkanlarımıza, üyelerimize, bu sivil toplum kuruluşunda daha önce görev almış tüm yönetim kurulu üyelerimize ve şu andaki yönetim kurulu üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Ve T G A'nın birlikte düzen
Kaan Başkanımıza da konuşmasının baş, başında
Turizmcilerin konuğu olan Antalya Valisi Hulusi Şahin, gelişmeleri değerlendirirken hem vatandaşları hem de turistleri bezdiren Antalya'daki trafik sorunu için ciddi hazırlık ve çalışmalar yapıldığını söyledi.
ve bizler Antalya'daki kamu yöneticileri olarak sadece Antalya'nın değil, Türkiye'nin göz bebeği. Bizler Antalya'daki kamu yöneticileri olarak sadece Antalya'nın değil, Türkiye'nin göz bebeği turizm sektörünü gelişmesinde, önündeki engellerin kaldırılmasında çok özel önem veriyoruz ve bu hususta elimizden gelen neyse onu yapmaktan da bir an bile olsun geri durmuyoruz. Güvenlik bunlardan sadece biri. Bundan sonra daha da e, titiz bir şekilde, özellikle yüksek sezon başladıkça e, daha da titiz bir şekilde müdahale ettiğimizi göreceksiniz. Başta kale içi bölgesi olmak üzere, Alanya çarşı içi bölgesi olmak üzere güvenlik hususunda e, ciddi mesafe kat ettiğimizi inşallah hepiniz e, müşahede edeceksiniz. Bunun yanında özellikle trafik konusu çok ciddi problem. Biz bununla ilgili de çok sıkı tedbirler alıyor ve hazırlıklar yapıyoruz. Özellikle sıkışık trafiğin e, turisti canından bezdirmesine e, bizler de şahitlik ediyoruz ve bunları en azından belli bazı palyatif çözümlerle azaltmanın yollarını arıyoruz. Yine havaalanına geldiği zaman turistlerimizin orada e, sıkıntı çekmeleri ve mutlu geçmesi beklenen bir e, tatilin eziyet ile başlaması bize eksi puan yazacağının farkındayız. O yüzden havaalanında da çok gayret gösteriyor arkadaşlarımız.